2014'ten beri Şenpazar Belediye Başkanlığı görevini yürütüyorum. Bu gördüğünüz aracı İstanbul'dan aldık, Şenpazar'a hizmet etmek için götürüyoruz. Bu projeyi gerçekleştirmemizin asıl sebebi ili görmemiş, Kastamonu'yu, Ankara'yı görmemiş çocukları tespit edip öncelikle bu otobüsle kültür gezileri yapmayı planlıyoruz. Sonrasında da mevsimine göre havuz görmemiş çocuklarda yüzme eğitimini aldırarak yüzme okulu da kursa götürüp getireceğiz. Yine bu otobüsle Anıtkabir'i görmemiş çocuklara bu otobüsü armağan edeceğiz. Ilgaz'da kayak eğitimi almalarını sağlayacağız. Dünyanın çeşitli ülkelerinde ay yıldızlı bayrağımızı göndere çekecekler. Fırsat bulursak da yetişkin bireylerimize özel günlerde Kastamonu'daki bir sürü camilerimiz var. İnanç turizmi anlamında Kastamonu'yu gezdireceğiz. Sonrasında da fırsat bulursak amacımız Çanakkale'ye gitmek, oradaki şehitlerimizi yad etmek. Benimle beraber Şenpazar Belediyesi'nin 15 personeli var. Maalesef bizim bu arabada istihdam edecek iki tane kaptan bütçemiz yok. Dolayısıyla mesleğim olması hasebiyle bütün belgelerim tamam. Belediye meclisinden de alacağım yetkiyle inşallah bu aracın kaptanı ben olacağım.